Motobike 2022 Yuki kabuğundan çıkan Yuki'nin standındayım gençler. Son çektiğim birkaç Yuki videosunda seyrettiyseniz anlattım size. Yuki böyle bir kabuk değiştiriyor. Ürün gamında bambaşka bir yere doğru evrildi. Çok değişik. Hiç daha önce yükle alışmadığımız kalitede, dizaynda, tasarımda yepyeni yepyeni modeller getirdiler. Bakın Mojito'ya bakıyoruz değil mi? Hem 50'si hem 125'i var. Şu rengi daha önce görmüş müydüm diye bakıyorum. Görmüştüm herhalde bayide. Tezak Motor'da biliyorsunuz. Ben bunları hep çektim. 50'si var, 125'i var. Bunlar tahmin ediyorum 50 cc renkleri. Bu, şu. Şu yeşil 125, onu hatırlıyorum. Şu kırmızıyı kullanmıştım. Bu da 125. Diğerleri üzerinde zaten 125'in 125 yazıyor. 50'liklerde bir şey yazmıyor gençler. Etiketini bir göstereyim. 26.850 liralık bir fiyata sahip. Ayna kapatmış veya işte 50 cc versiyonu şöyle göstermiş olayım. Fiyatını en azından görürsünüz. Tahmin ediyorum 125'i de 28.000 küsürdü. Evet, o da 28.250 liralık bir fiyata sahip. İnşallah senenin büyük bölümünde bu fiyatları korur bu model için. Ama Mojito hem anahtarlı hem anahtarsız çalıştırma. Bakın onları hep zaten tanıtım videolarında gösterdim. Anahtarı da var. Şurayı açtığınız zaman içine anahtarı da sokuyorsunuz. İsterseniz anahtarsız da çalıştırabiliyorsunuz. İnceleyin. O videoları seyredin. Ben bu iki modeli de size gösterdim, anlattım. Mojito, Mojito. Şimdi Mojito'nun dışında bakalım Yuki'de yeni başka bir model var mı? Etrafıma şöyle dönüp bakıyorum. Şu taraflar. Neyse, eskileri de gösterelim. Yuki'nin halihazırda geçmiş senelerde de sattığı modelleri de şöyle önlerinden göstererek geçeyim. Yuki Casper S. Kanalda videosu var. Picasso var. Bunların hepsi, bu da 50'lik. Casper da 50'lik. Legend var. Legend 50'lik de olabilir. 150, eskiden 150 idi. Ama bu da 50. Şöyle bir varyatör kapağına baktım. Bu da 50'lik. Yuki Legend 50. Pembe olan. Onun yanında Legend 50 işte. İki rengi birden var. Bu da yeşil var. Bu da 50 cc. 24.000 liralık bir fiyat etiketiyle geliyor. Yani daha önceden görmeye alıştığımız modeller bunlar. Enzo kanalda videosu var. 20.500 TL'lik bir fiyat etiketi var Enzo'da. Bu da büyük cüsseli. Benim büyük cüsseli olarak tabir ettiğim 50 cc'lerden bir tanesi. Yanında Yuki Aktif var. Yuki Aktif'te eminim ki demiyorum 125 cc'ymiş gençler. 25.250 liralık bir fiyata sahip. Ticari maksatlı üretilmiş bir model bu da. Yuki Aktif 125. Bunu çekmedim daha, tahmin etmiyorum. Lupo var. Lupo da 125 cc. Onun da kanalda videosu yok. Hala yok. Biliyorum. 125.250 liralık bir etikette bunda var. Bakın işte Çin menşeli yerli markalardaki 125 cc fiyatları böyle 25-26 bin civarında. Şimdi bunlar hep alıştığımız, gördüğümüz modeller.
Şurada T11 Explorer var. Bunun kanalda bir tanıtım videosunu çektim size Tezak Motor'da. Aslında Taro marka bir motor. Bir Çin yapımı bir marka. Taro. Avrupa'da da satılıyor. Yuki bunu getirdi. Bu 250'lik versiyonu. Bir de 125'lik versiyonu var. Biraz onu da göstereceğim. T9 Storm. Bu T11 Explorer. Yani artık o eski Çin algısını darmadağın eden, yıkan marka modeller bunlar. Çok daha üst segment, yani kalitesi çok daha böyle Avrupalıya, Japon'a daha yakın. Eskisi gibi çok da korkulmayacak modeller bunlar. Yuki bunu geçen sene getirdi. Geçen yazdan itibaren tahmin ediyorum satıyor. Ya yaklaşık böyle 80 küsür bin liralık bir fiyatı var. Bakın bir mavisini çekmiştim ben tanıtımda. Mat mavi. Bu da grisi, bu da beyazı. Üç rengi var tahmin ediyorum. Şimdi dönelim. Burada yine Mojito'lar. Ha bak, bir Margarita diye bir yeni model şimdi gördüm. Ben bunu Mojito zannediyordum. Bu Margarita'ymış. Ekran açılıyorsa hemen göstereyim. Tamamen dijital ekranlı. Herhangi bir tanıtım etiketi yok ama 50 cc olabileceği kanaatindeyim. Şu yan etiketine bir bakayım. Tahmin ediyorum 50 cc. Eğer aksini görürsem söylerim ama <coughs> affedersiniz. İşte Yuki'nin Margarita modeli. Bir tanıtım etiketi koymadıkları için ben 50 cc diye varsayıyorum. Şu motor bloğuna doğru bir bakayım. Tahmin ediyorum 50 cc. Enjeksiyonlu olduğunu da anlıyorum çünkü bir oksijen sensörü görüyorum. Egzoz borusu üzerinde. Enjeksiyonlu bir model. Bu böyle Kymco'nun Like modeline benzemiş tasarım olarak. Evet, varyatör kapağının büyüklüğünden 50 cc olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah yanlış söylememiştim gençler. Kusura bakmayın, bilgi bu kadar. Ben de ilk kez karşılaştım modelle, Margarita'yla. Şimdi onun yanında Yuki T9 Storm var. Hala Tezak Motor'da bunun tanıtımını çekeceğim. Henüz çekemedim. Şu mavi rengini ilk kez görüyorum. Bakın o Explorer 250 cc'di, bu 125 cc. Bu da grisi. Bu Yamaha X-Max'in gösterge dizaynı var bunda. Yani bu bir maxi scooter. Çok daha makul fiyatlı. Yani Japon ve Avrupalı modellere göre çok daha makul fiyatlı. Ve Avrupa'da satılan modeller bunlar. Yani bir Türkiye özgü falan değil. Bayağı Taro markası altında bunlar Avrupa'da satılıyor. Bakalım başka yeni model getirmiş mi Yuki? Şöyle bu taraflar bunlar elektrikli, elektrikli, elektrikli. Dediğim gibi bu senenin sükse yapan modeli Mojito, Mojito. Ondan sonra T9'lar, T11'ler. Bir de Margarita'yı gördük. Sonra geçen senelerden kalma modellerini de zaten biliyoruz. Şu Yuki'nin diğer tarafına doğru bakayım. Oralarda bir scooter yok gençler. Şimdi bir de Yuki'nin şurada Bir standı daha var. Bak oraya geçelim. Yani Vogue adı altında ama bazı motorlarını Yuki oraya koymuş. Hemen o tarafa zıplıyorum. Şu mavi T11 Explorer olsa gerek. İşte benim incelemesini yaptığım renk bak. 87.650 liralık bir fiyat etiketi var T11 Explorer'ın üzerinde. Görmüş olun. Yani 90'a yaklaşmış ki bayilerde pazarlıkla daha da indirirler mi bilemiyorum. 250 cc T11 Explorer. Yine çok yakın zamanda incelediğim Yuki'nin Imola 125 Spor Scooter'ı. O videoları seyredin yani orada detaylı olarak gösteriyorum zaten. Hep anahtarsız çalıştırma. Bunlar hem anahtarlı hem anahtarsız çalıştırma. Yani böyle enteresan, daha önce Çinlilerde çok görmediğimiz şeyler. Bunlar Çin'in kalitelileri. Burada yine bir T9 Storm görüyorum. Burada yine bir T9 Storm görüyorum. Şurada da Imola'nın diğer renklerini de size göstermiş olayım. Bu siyah Imola 125. Sarı şeritli siyah ve tahmin ediyorum ben kırmızısını kullanmıştım. Bakın fiyatı da şurada etiketi varmış Imola 125'in. 45.950 liralık bir fiyatı var. Bu Aprilia'nın falan modellerine böyle benzetilmiş. Bayağı spor scooter bu. Tabi sel altı falan ufak. Şimdi bakın yine o videoda ben anlattım. Şunların ne kadar mesela hiç Çin'le alakası olmayan kaliteli kaliteli işçilikleri ve parça şeyleri. Hep bunları anlattım. Gidin o videoları seyredin kanalda. Evet, Yuki dediğim gibi kabuk değiştiriyor. Böyle çok değişik yeni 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 modellerle bu sene karşımıza. Belli olmaz, belki sene içinde daha başka modeller de getirebilirler. Kim bilir. Evet gençler. Motobike 2022'de Yuki standı da böyleydi. Bir sonrakine geçelim.